Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası tarafından coğrafi işaret tescili alınan Kaya İnciri, Kaya Misafir Evi'nde düzenlenen şenlikte tanıtıldı. Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası, Fethiye Ata Tarımsal Kooperatifi ve Slow Food Fethiye tarafından Kaya Misafir Evi'nde 1. Kaya İnciri Bandırma Şenliği düzenlendi.
Slow Food Fethiye ve Ata Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ve Ticaret Odası'nın bir etkinliği için bir araya geldik. Slow Food dünyada korunmaya değer bu endüstriyel gıdanın gıda üzerindeki hükümranlığına karşı İtalya merkezli kurulmuş bir topluluk. Dünyanın her neresinde korunmaya değer gıda varsa, gıda ve üretim yöntemleri varsa, orada onun uğruna çalışan insanlar varsa öyle gruplar kuruluyor. Biz daha önce Fethiye'de gıda topluluğu kurmuştuk. Sonra Slow Food Fethiye'ye evrildi. İyi, temiz, adil gıdayı savunuyoruz. Hala yani bu çevresel kirlilikte hala temiz üretilebilen gıdanın peşindeyiz. Yöresel gıdalar çok önemli. Yöresel gıda üzerine çalışıyoruz. Bu çerçevede Fethiye'nin ne ürünlerimiz var diye, neyin üzerine çalışabiliriz diye dikkat ettik. Kaya incirimiz var, yörenin susamı var biliyorsunuz. Susamdan elde ettiğimiz tahinimiz dolayısıyla çok değerli oluyor. Ve daha dikkate alınması gereken ürünlerimiz ne varsa bunun uğruna çalışıyoruz. Biz yalnız çalışmıyoruz. Ticaret Odası da kaya inciri konusunda coğrafi işaret için çalıştı. Ata Tarımsal Kooperatif zaten o da atalık tohumlarımız hakkında çalışıyor. Dolayısıyla aynı amacın paydaşlarıyız. Birbirimizi desteklersek daha da büyüyeceğine inanıyoruz hareketimizin ve düşüncelerimizin. Sizler de ilk kez tanışmışsanız ve bunu dert edinmeye değer buluyorsanız etkinliklerimizi duyurduğumuz zaman bize katılırsanız çok seviniriz. Ne kadar çok olursak mücadeleyi yürütmek daha kolay olur. Birbirimizi desteklemiş oluruz. Ben 2009'dan beri İstanbul kökenli Slow Food hareketinin bir parçasıyım. İstanbul'da da çok çalışmalar yaptık. Ama Slow Food'un özelliği bulunduğunuz yöredeki çalışmalara katkı sunmak. Dolayısıyla ben bu yöredeki şimdi çalışmalara katkı sunuyorum. Slow Food'un farklı çalışmaları var. Burada bir Slow Food kitabım var. Kitabımız var. Arzu ederseniz bakabilirsiniz. Çoğaltıp sizlere daha sonra ulaştırabileceğiz. Şu anda basımı tükendi galiba.
Slow Food'un etkinliklerinden bir tanesi aşçı dayanışması, şef dayanışması oluşturmaktı. Fethiye Kayaköy'de İncir Kayaköy'ün sahibi Hilal Hatip Sırmalı bu aşçı dayanışmasının şeflerinden biri. Yakında bir buluşma oldu. Hilal o buluşmaya katıldı. Yöremizden ürün götürdü. Bu MasterChef'te izlediğiniz gibi yani herkes yöresinden ürünler getiriyor. O ürünlerden o şefler neler çıkarabilirse gibi. Hilal de incirimizi ve başka hangi ürünü öne çıkardıysa Hilal kısacık bir bahsetsin kendisinden. Sonra Ata Tarımsal Kalkınma Kooperatifine ve de diğer paydaşlara söz verelim. Aramızda bir de Korubükü Köyü'nden yetiştiricimiz var. En değerlisi tabii ki yetiştiricilerimiz. Orhan bizim artık oğlumuz gibi. Orhan Cuma Üretici Pazarı'nda Korubükü Köyü'nden aşağı yukarı Fethiye civarında tek ilaçsız üretim yapan kişi. Ben Cuma günleri Orhan'ın tezgahına gidip yüksek sesle bu tezgah tek temiz gıda üreten tezgah diyorum. Belki komşu tezgahların biraz şeyini alıyorum, düşmanlığını çekiyorum, bilmiyorum.
Günahını alıyorsun. Günahını alıyorsun.
Tek derken yani birkaçtan biri anlamında söylüyorum. Az sayıdaki kişilerden biri diyorum. Tezgah numaranı sordular Orhancığım.
Nasıl tarif edeyim?
Hayır, 156 falan bir numarası.
Yok, öyle numara.
Ha, o numara. Gözlemecilerin karşısında. Evet, başka üreticilerimiz de var. Doğru söylüyorsunuz.
Yunus abi de bakıyor zaten orada.
<laughs> Aynen öyle. Söz bana ne zaman gelecek diye özür dilerim. Yani iyi, temiz, adil üreten bütün üreticilerimizi destekliyoruz. Ben Hilal'e kısacık bir söz veriyorum. Sonra sırayla diğer paydaşlarımıza söz vereceğiz.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Birçoğunuz belki duymuşsunuzdur. İncir diye bir restoranımız var. 5 yıldır Kayaköy'de hizmet veriyorduk. Aslında restoranın adının İncir olması da bu bölgede özel, bu bölgeye özgü bir ürün arayışıyla başladı ismini aramamız. Ve burada bir özel bir incir olduğunu keşfedip restoranın adını da İncir koymuştuk. Adımız da Kaya İncir'inden geliyor. Şimdi artık Fethiye'ye taşındık, Kayaköy'de değiliz. Ben Yaşın'ı İstanbul'dan tanıyorum. Biz 2009'dan beri Slow Food gönüllüsüyüz. Buraya gelmeden önce de 7 yıldır Fethiye'de yaşıyoruz ama buraya gelmeden önce de Slow Food için çeşitli etkinlikler düzenliyorduk. İşte İtalya ile birlikte İstanbul'da.
Slow Food'un geçen sene yeni bir projesi, daha doğrusu dünyada aslında olan ama Türkiye'de henüz devreye girmemiş bir projesi var. O da Slow Food Cooks Alliance, Şefler Birliği projesi. Dünyada 1218 tane şef var. Bunlar Slow Food felsefesiyle restoranlarını işleten, aslında oldukça da zor. Çünkü işte hazır bir takım şeyler kullanmıyorsunuz. Yerel, yöresel gıdalar kullanıyorsunuz. Biraz değirmenlere karşı <laughs> savaşmak gibi aslında. Yerel ürünleri bulmak zor, onların sürdürülebilirliğini takip etmek çok zor. Bu şekilde Türkiye'de de bu proje hayata geçirildi. Şu anda 35 şef var. Ben de o şeflerden bir tanesiyim. Fethiye'de aynı zamanda Senit Ekmek, Fatih Saatçi de Slow Food şeflerinden bir tanesi. O tabii farklı bir konsepte geçti şu anda. Daha ekmek üretimi üzerine. Biz yine Fethiye'de devam ediyoruz. İşte yerel bir takım ürünleri de kullanarak, ön plana çıkararak. Biraz aslında Cooks Alliance'ın esprisi şurada. Şimdi restoranlara gittiğiniz zaman genelde bütün menülerde hemen hemen aynı şeyleri görüyorsunuz. Makarna görürsünüz, hamburger görürsünüz, fajita görürsünüz. Dünyanın bambaşka ucundan, bambaşka kıtalardan yemekleri görürsünüz ama kendi Anadolu'muzun farklı tariflerini çok göremezsiniz. Çünkü çok standartlaştı artık menüler. Biz biraz buna karşı çıkıyoruz. İşte ben mutancana tarifi de koyuyorum. Eski bir Osmanlı tarifi. İçinde mesela salça olmayan kuru meyvelerle yaptığımız bir tarif. Böyle farklı şeyler koymaya çalışıyoruz. Tabii bunu anlatmak çok zor. Çünkü damak tatları da insanların buna göre evrimleşti ve dönüştü. Bir miktar zor tabii ki <laughs> ama devam etmeye çalışıyoruz. Geçtiğimiz hafta Salı günü de şefler buluşması vardı İstanbul'da. Şeflerin büyük çoğunluğu katıldı. Cumhuriyet'in 100. yılı olması sebebiyle biraz usta çırak ilişkisine de bir vurgu yaparak aslında junior şeflerimizle birlikte gittik oraya. Ben de Ahmet diye bir junior şefim var. Onunla birlikte gittim. Ahmet'le birlikte gitmemizin sebebi aslında Ahmet bizi internetten kendisi buldu. Bir slow food restoranı olduğumuz için özellikle bizimle çalışmak istediğini söyledi. Ve biz de bu yaz çalıştı. Şimdi okulu için tekrar okula gitti. Ahmet Afyon'da okuyor. Dolayısıyla ben de tarifimizde böyle birlikte bir tarif çıkaralım diye Afyon kaymağıyla kaya incirini buluşturduğumuz bir tarif seçtim. <laughs> Yaptığımız tarifte şimdi biz kaya incirini bandırmayı aslında iki yöntemi var. Bildiğim kadarıyla, yani ticaret odasının araştırmaları sonucu bildiğim kadarıyla bir dilgerit dedikleri fırında kurutup işte anasonlayıp sandıklara koyup sakladıkları bir tarif var. Ki ben anasonu incire çok yakıştırıyorum. Çok yaratıcı, yenilikçi bir şey olduğunu düşünüyorum. Aslında çok eski bir şey <laughs> gelenek ama çok yenilikçi bir şey. Çünkü anasonla inciri kullanmıyoruz normalde. İkisini buluşturduğumuz bir tarif oldu.
Afyon kaymağıyla da güzel, yenilikçi bir lezzet oldu. Bu Slow Food Şefler buluşmasında tek kaya incirini kullanan ben değildim. Bu beni çok mutlu etti. 3 şef daha kullanmıştı. Hani bu aslında kaya incirinin ne kadar bilinir hale geldiğini gösteriyor. Bu arada kaya inciri, yani Slow Food'un da şöyle bir projesi var. Şimdi coğrafi işaret diyoruz işte. İnciri alındı, yakın zamanda Göceli tarhanaya alındı, tahine alındı. Slow Food'un da Ark of Taste diye, Türkçe'ye Nuh'un Ambarı projesi diye çevrilen bir projesi var. Dünyada farklı ülkelerde bu tarz ürünleri, yerel ürünleri, kaybolmaya yüz tutmuş ürünleri, sadece bu bir yemek olmayabilir, işte bir koyun cinsi, bir ırkı da olabilir, bir özel bir lezzet sağlayan. Bunları da listeledikleri Ark of Taste diye bir liste var. Kaya incirini biz o listeye soktuk şu anda Slow Food Fethiye olarak. Yeni işte tahin için, belki tarhana için girişimlerimiz olacak. Dolayısıyla hani o listede bunun olması ve orada bu uluslararası bir şey çünkü. Yani bize şu anda biz Slow Food'un web sitesinde yayınlanan bir restoranız ve <coughs> orada yayınlandığımız için yurt dışından hani onu bilerek gelen ziyaretçiler de oluyor. Bu turizm açısından da çok önemli bir şey aslında. Daha fazla ürünü oraya listeye sokmaya gayret göstereceğiz. Burada tabii Ata Tarım bence müthiş iş çıkarıyor. <laughs> Ben kendim bir işletmeci olarak çok güzel iş çıkarıyorlar. Tedarikçi anlamında ben inciri alıyorum, sürekli alıyorum ve hep aynı kalitede alıyorum. Bu benim için, bir işletmeci için çok önemli. Onlara çok teşekkür ediyorum bu anlamda emekleri için. Gerçekten ticaret odasına da ayrıca yani ciddi emek sarf ediyorlar. Çok güzel kaynaklar hazırlamışlar. Ben o kaynaklardan çok faydalanıyorum. Teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum tekrar.
Fethiye Ata Tarımsal Kalkınma Kooperatifi olarak buradayız. Fethiye Ata Tarımsal Kooperatifi, tabanı küçük üretici olan, yerel tohumdan elde edilen ürünleri iyi tarım politikası temelinde üreten ve bölgemiz halkına sağlıklı gıda sunmak için kurulmuş bir kooperatiftir. Kooperatifimizin amacı küçük üreticinin tarıma devam etmesi, eski atalık tohumlarla ve iyi tarım politikasıyla eski kadim üretim teknikleriyle bunları pazara çıkartması. Bildiğiniz gibi toplum olarak bu düzen içinde yer almaları ve aynı zamanda topraktan pazara çıkartmaları çok zor. Küçük üreticinin bunu yapması çok zor. Biz onları birleştirerek belli bir noktaya getirmeye çalışıyoruz. Ayrıca Kültür dediğimiz zaman sadece aklımıza gelen bir sürü şey var ama bunlardan bir tanesi de bulunduğumuz coğrafyada, bulunduğumuz toplulukta bizim üretim kültürümüz ve yemek kültürümüz, gastronomi kültürümüz. Fethiye'nin kaybolmaya yüz tutan bu kültürünü de tekrar ön plana çıkartmaya çalışıyoruz. Bu noktada Fethiye'de uzun süredir 1800'lerde 1800 dönüm araziye dikilen kaya inciri yavaş yavaş kaybolmaya başlamıştı. İlk önce onunla birlikte başladık. Bir üreticimize Fethiye'nin ilk kapalı incir bahçesini kurdurduk. Daha sonra paydaşlarımızla birlikte Ticaret Odası, Fethiye Odası, Ziraat Odası ile birlikte kayadaki bulunan kadim ağaçlardan aldığımız çelikleri Aydın İncir Endüstrisi'ne gönderdik. Orada fidan haline getirip tekrar Fethiye'de ortaklarımıza ve ortak dışımızdaki üreticiye diktirmeye çalıştık. Aşağı yukarı 3 sene içinde 3000 tane fidanı toprakla buluşturduk. Bunun yanında yine tek başımıza yapacağımız işler değil. Bu demin bahsettiğim Fethiye Belediyesi, Ticaret Odası, <coughs> Ziraat Odaları, Fethiye ve Seydikemer Ziraat Odaları, Aydın İncir Endüstrisi ile birlikte bu noktada çalışıyoruz ve Ticaret Odası ile birlikte yapılan çalışmanın sonucunda coğrafi işaret aldı. Artık kaya incirimizin coğrafi işareti var ve bunları ilk defa paketleyerek piyasaya sunduk. Maalesef geçen sene 1000 kiloya yakın incir hasatı olmasına rağmen bu sene çok düşük bir incir hasatımız var. Onun için buraya getiremedim. Bu dönem içinde paydaşlarımızı da çoğaltmaya çalıştık. Bunlardan bir tanesi de bizim ürettiğimiz ürünleri mutfağa getiren, mutfaktan çıkartan incir restoranı oldu. Ve bu noktada onunla birlikte çalışmaktan zevk alıyoruz. Teşekkür ederiz.
Organizasyonun ev sahipliğini yapan Filiz Hanım'a teşekkür ediyorum. Önce organizasyonu koordine eden, başlangıcını yapan, yürüten Slow Food'a, yerel, yöresel ürünlere verdiği değer için teşekkür ediyorum. Bir de bunu Fethiye'de kaya inciriyle başladığı için ayrıca ekstra teşekkürlerimi sunuyorum. Gene paydaşlarımızdan Ata Tarımsal Kalkınma'ya bu yola çıktığımız günden itibaren bizle beraber hareket etti. Birçok biz açıkçası sahada değildik. Sahada olduğumuzda fikirlerini aldığımız tarımla uğraşan abilerimiz vardı. Onların örneğin kaya inciriyle ilgili Zeki abi hep yanımızdaydı. Ata Tarımsal Kalkınma her zaman yanımızdaydı. İncirde, tarhanada, diğer ürünlerde. Bu paydaşlarımıza bugün de ayrıca şu ana kadar kattıkları değer için olduğu gibi bugün de teşekkürlerimi sunuyorum.
Kaya inciri bizim için coğrafi işaret tescili aldığımız ürünler içerisinde bizi en çok heyecanlandıran ürünlerden biriydi. Çünkü bölgenin, yörenin ürünü çok kıymetli. Hocalar, Aydın İncir Araştırmadan hocalarımız geldiğinde kaya incirinin analizlerini yaparken makine bozuldu deyip iki kez, üç kez şey yaptılar. Böyle şeker oranını, bazı oranlarına bakarken inanamadılar. Çünkü çok yüksek, beklenenin ya da rayicin çok üstünde bazı değerler verdi. Bunun yanı sıra incir zaten çok özel bir incir. Renginin mor olması, içinin bu kadar kırmızı olması, hani birçok farklı etmenleri içinde tutuyor. Ve en çok heyecanlandıran ürünle ilgili de zaten çok özel, farklı bir ürün. AB yolunda biz müracaatımızı devam ediyoruz şu anda. Evet, Türkiye'den Türk Patent Enstitüsü'nden tescilini aldık. Ama AB yolunda da, hani AB nezdinde de kaya incirinin coğrafi işaret tescili alması için çalışıyoruz şu an açıkçası. Bunun yanı sıra yerel, yöresel ürünlere çok önem veriyoruz. Nedeni evet, üretici kazansın, insanlar temiz gıda yesin ve bunun yanı sıra bunu ekonomiye katalım, markalaştıralım, pazarlayalım ve bir şekilde ticaret ayağında da bu bize geri dönüşümünü yaratsın. O anlamda biz evet bunu alıyoruz. Aldıktan sonra biraz işte Ata Tarımsal Kalkınma gibi, Zeki abi gibi üreticilerimizden destek bekliyoruz. Daha çok üretilsin. O üretildikçe biz onu pazarlayalım, markalaştıralım, daha çok duyuralım ve bölge bundan bir şekilde ekonomik değer kazansın. Bu anlamda hepimize hep beraber üretimin arttırılması noktasında iş düşüyor zannedersem. Çünkü kaya inciri için özellikle buna ihtiyacımız var. Üretim az şu an. Ben Ata Tarımsal Kalkınmayı ararken şey diyorum, incir var mı acaba, kaldı mı diye böyle endişeyle arıyoruz her seferinde. Ve bize çok incir soran oluyor ama diyoruz yok, yani bunu arttırmamız gerekiyor. Bir de son olarak hani evet biz neleri yaptık? Coğrafi işaret tescili tarhanayı aldık. Geçen hafta tescili oldu. Tahinimizi aldık. Seydiler kilimi ve Fethiye Belediyesi'nin aldığı dastarı var. Bir de bunun yanı sıra bu hafta Nif kirazı ile ilgili başvurumuzu yapıyoruz. Gene arsa üzümüyle ilgili çalışmamız devam ediyor. Bir de bakalım bekçiler patatesine konuşuyoruz şu anda ama onunla ilgili elimizde yeterli veri kaynak yok. Bu anlamda hepinizin desteğine ekstra ihtiyacımız var, onu söyleyebilirim. Hani biz bu yola çıkıyoruz ama sahadaki, bu işin içindeki, mutfağındaki sizlerin de her zaman teknik, idari birçok bilgiye ihtiyacımız oluyor. Buraya katılan, emek veren, değer veren herkese çok teşekkür ediyorum. Pazar günlerini ayırdılar. İnşallah bundan sonra da bu şekilde devam eder bu etkinlikler. Biz de ticaret odası olarak elimizden gelen ne varsa her zaman her türlü yanınızda olacağız. Başkanımız gelecekti. Ankara'da bir seyahate çıktı ve şu an havaalanında. Herkese çok selamlarını iletiyor. Bir sonraki organizasyonda inşallah o da burada olacaktır.